Arkadaşlar selam, ben geldim Yusuf. Herkes işte oylama yaptık. Shadowheart istediğiniz kanon hikayesi olarak ben de Shadowheart anlatmaya karar verdim. Eğer videolarımdan keyif alıyorsanız, algoritmanın suratını bir tokat patlatmak istiyorsanız, yorum yazarsanız, like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Hemen hızlı hikayeye başlıyorum ama başlamadan önce şey diyeceğim. Artık ben birazcık daha bu kadar yıllık D M geçmişimi, kitap okuma geçmişimi birazcık böyle artık oyunun kurallarını da anlatmak istiyorum. Bir hafta video, bir hafta hikaye olarak yapacağım ya da haftada iki tane yapacağım. Onu artık yorumlarda muhabbetini yaparız. Hemen artık Shadowheart'ın hikayesine başlayalım. Şimdi Shadowheart'ı anlatmadan önce bunun ilk önce annesini babasını anlatmam lazım. Çünkü hikaye için çok önemli. Şimdi bunların annesi ve babası var. Annesinin ismi Emmeline Hollowleaf, babasının ismi de Arnold Hollowleaf. Olay şöyle başlıyor. Bu Emily'nin kendisi bir insan, bir Selune rahibi ama öyle çok öyle inananlardan, güçlülerden değil. Sıradan yani halktan inanan bir tane dandikten klerik. Bunun babası da Arnold denilen bir tane half elf, yani yarı insan yarı elf bir tane kişilik. Ama şöyle bir olay var. Bunların anasıyla babası evlenmeden önce bunun baba, yani half elf olan babası bir lanete maruz kalıyor ve dolunay çıktığında kurt adama dönüşüyor. Gerçek kurt adam benliğini kontrol edemeyen, oraya buraya saldıranlardan. Şimdi bunu Emmeline öğrendikten sonra kaçmak yerine bu Arnold'u o kadar çok seviyor ki Selune'ye sevgisinden daha diyor. İşte, işte kraliçem diyor, tanrıçam diyor. Ben diyor böyle bir insana aşık oldum diyor. Biz senin müritleriniz diyor. O da ben de sana çok inanıyoruz diyor. Bize yardımcı olur musun diyor. Çünkü ay dediğiniz olay Selune'den gelir. Çünkü Selune işte ayın vesaire vesaire bir sürü şimdi portföyü geniş bir tane ilk tanrıçalardan zaten shar ve Selune gibi. Şimdi buna dua ettikten sonra Selune de bunların sesini duyuyor. Şimdi iki çeşit kurt adamlar var D and D'de. Kurt adamlar burada çok güçlüdür. Gerçek kurt adam. Yani insandan değil de gerçek böyle daha doğuştan doğan kurt adamlar var. Lanetlenenleri saymıyorum. Yani insan olup böyle diye dönüşenleri saymıyorum. Çünkü kurt adamlar çok güçlü. Bunun babası da, Shadowheart'ın babası da kurt adama dönüşüyor. Tamamen ve benliğini kontrol edemiyor. O yüzden çok sığıntı ormanda yaşıyor. Kimsecikler yok bu ormanda. İşte bu annesi falan gidiyor orada. İşte bu Selune bunların dualarını duyuyor ve bunun şeyini, e, lanetini e, azaltıyor. Hatta şöyle bir olay var zaten. E, kötü kötü insanlar vardır bazen. Kurt adam olup insanlara zarar vermek ister. Bunlar böyle Malar diye bir tanrı var. Ona inanıyorlar. İyi olanlar da ben ben bu lanetten kurtulmak istiyorum diyenler de Selune'ye inanır çünkü. Bu Selune'ye inandıktan sonra Selune bunun lanetinin birazını kaldırıyor. Buna yalnızca kurta dönüşme imkan, yani o kesin o dolunayla dönüşeceksin diyor. Ama istediğin zamanlarda da diyor işte bir şey, işte shapeshifter, shapeshifting diyelim, böyle kurt adama dönüşme imkanı veriyor. Böyle böylece işte bu Shadowheart'ın babası istediği zaman kurta dönüşüyor ve benliği artık olduktan sonra mutlu mesut yaşıyorlar bu Shadowheart'ın anasıyla. Shadowheart doğuyor. İşte bunlar çok küçük bir kasabada yaşıyorlar. Çok az insan var. kırk tane insan ya var ya yoktur. Ama çok mutlular burada. Ve bütün bu kasabada Selune'ye inanıyor. Şimdi şöyle bir olay var. Selune'nin bir tane ritüeli var. Bu doğan çocuklar belli bir yaşa geldikten sonra ormana bırakılırlar. İşte ay varken. Ve ay ışığı varken de ay ışığına bakarak geri dönmeleri beklenir. Bu bir ritüeldir. Böyle işte kutlama gibi, Hıdrellez gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir tane ritüel. Bu ritüeller olurken bu ormana Shar'ın rahipleri geliyor ve işte bir şey, bir iş, bir şey, bir iş için geliyor. Şimdi burada hemen dipnot ayırıyorum. Hemen Shar'a geçiyorum. Bu, bunu da söylemekten çok sıkıldım. Şimdi Shar öyle bir tanrıça ki Shar'a inanamazsınız. Shar kendi müritlerini kendisi seçer. Genellikle ona inanmayacak insanları seçmeyi sever. İnsanları böyle yoldan çıkarıp kendisini sevmesini ister. Ya da başka bir işte mensup olan klerikler varsa bunları ele geçirmek ister. En gıcık olduğu zaten kardeşi Selune'dür. Selune çünkü güneşi yaktığı için ve ortalık artık aydınlandığı için nefret eder kendisinden. Ve en sevdiği hangi en sevdiği yani baş rahibesine Viconia diye bir Drow ablamız var. Baldur's Gate üç oynayanlar bilir ya da işte D and D'de kitap okuyanlar bilir. Bu arada diyor ki işte orada bir tane kız var diyor. Bana gidip onu alacaksın, getireceksin diyor işte, tamam mı? Viconia Devir de çok sever, çok tapar yani shar ne derse odur, ikiletmez böyle, tamam diyor. İşte bu ormanı gidiyorlar işte bu kasabaya, işte bunların yaşadığı yere işte. Bu esnada Shadowheart'ın babası da bu olayları duyuyor ama ritüel çoktan başladığı için kurt formuna dönüşüp hemen kızını kurtarmaya gidiyor. Oraya gittiğinde zaten e, kızını göremiyor. Bu arada Shadowheart babasının kurt adama dönüştüğünü bilmiyor. Onu bir kurt saldıracağını düşünüyor. O esnada Viconia Devir ve adamları geliyor. O kurtu orada öldürüyor. Yani aslında bu Shadowheart'ın babası oluyor. Ve Viconia Devir Shadowheart'ı işte orada işte kol kanat geriyor yalancıkta. Ve Shadowheart'a bu köydeki herkesin öldüğünü, kurt adamların ve kurtlar tarafından basıldığını ve artık kimse kalmadığını, biz de bir tek seni kurtarabileceğim. Biz de tesadüfen burada geçerken seni gördük diyor ve yalanla dolanla Shadowheart'ı oradan alıyorlar. Ama aslında öyle olmuyor. Evet, kasabadaki herkesi öldürüyorlar ama iki kişiyi öldürmüyorlar. Shadowheart'ın annesi babası yani Emily ve Arnold'u alıyorlar. Burada öldürmüyorlar. Bundan sonra Baldur's Gate'e yakın bir yerde e, sığınakları var. Tamam mı? Çok yakın Baldur's Gate'e. Burada Shadowheart'ın anasını babasına diyorlar ki eğer kızına <coughs> anası ve babasının olduğunu söylersen kızını öldürürüz ve bunlar zaten Shar'ın rahibeler. Bunlar da senin olduğu için doğru olduğunu biliyorlar. Hiçbir şekilde kimliğini ifşa etmeyeceksin diyorlar. Bunlar da kızlarını çok sevdikleri için hiçbir şekilde ses çıkarmıyorlar ve Eziyet görmeye başlıyorlar. Bu arada Shadowheart da artık işte bu çok, çok hafiften orada çocukluğunu geçirirken etrafında çok fazla shar kleriği var ve bunlara hayran oluyor ve onu kurtardığını düşünüyor ve Shar'ın onu sevdiğini düşünüyor, oradaki insanların sevdiğini düşünüyor ve bir klerik olmak istiyor, Shar'a inanmak istiyor. Ee, Shar'ın da şöyle bir olayı var. Siz Shar'a inanmak istersiniz, Shar sizi seçer ve seçerse de sizden bir şeyler ister. Bilemezsiniz. Üzüntülerini ister, anılarınızı ister, bir şeylerini ister. Kayıpların tanrıçası çünkü. Karanlığın ve kayıpların tanrıçası. Ve Shadowheart'ı bilerek anasını babasını hafızasından alıyor. Yani o hafızalarını alıyor. Shadowheart zaten anasını babasını öldürdü biliyor. E, onun için bir hiç yani almışlar yokmuşlar farkında değil kız. Ve bunu aldıktan sonra Viconia Devir'e söylüyor. Bunu benim için yetiştireceksin bunu diyor. Ve ben Ketheric Thorm'un videosunda anlatmıştım. Shar bir tane tapınak Ketheric'e yaptırıyor Gauntlet of Shar diye ve buraya bir sürü işte bulmacalar vesaire vesaire ve buraya da bir şey koyuyorlar. Ve bir şeyin buraya gidip bunu öldürmesini, bunu görmesini istiyor ki benim baş rahibem olsun. Çünkü Shar ona o kadar inanan bir tane klerik istiyor ki, ama bu Viconia devri değil. Viconia da bunu çok istiyor ama Viconia da e, bunu böyle göremiyor. Ona böyle başka onun için her şeyi yapacak bir şey istiyor, tamam mı? O yüzden orada işte bir tane bu Shadowheart'ı yetiştirmesini istiyor. Viconia bunu yetiştiriyor ve yetiştirirken de zevk almak için sürekli Shadowheart'a kendi anasını babasını işkence yapmasını istiyor ve Shadowheart da gidiyor ve babasını anasını sürekli işkence yapıyor. Shar'ın rahibesi olduğu için artık aklı bir şekilde yıkanmış ve klerik olmaya başlıyor. Shar tarafından güçler kazanıyor. Shar tarafından güçler kazanırken de Shar'a söz veriyor. Bundan sonra her zaman senin kleriğin olacağım, sana inanacağım. Shar da diyor ki madem öyle diyor, bana söz verdin diyor. Bazı tanrılara söz vermek çok önemlidir. Ve Shar, Shar, Shar'ın en sağ elinin üstüne bir tane Shar amblemi yerleştiriyor. Siz bunu oyunda görmüyorsunuz ama yuvarlak morumsu bir şey. Bu nedir? Bu eğer Shadowheart Selûne'le ya da Shar'la ilgili bir ikileme düşerse ya da bunlarla ilgili bir şey görürse, duyarsa, fikri değişirse, iyiliğe doğru çekilirse vesaire vesaire, bu Shadowheart zınk diye bir acı veriyor ve kendine getiriyor. Ha ben Shar'ın kleriğiydim, unutmayayım diye. Ona sürekli bir hatırlatıcı ve lanet elinde. Oyunda siz bunu anlamıyorsunuz ama. Ve Shar, Shar diyorum, ve Shadowheart burada işte eğitim görmeye başlıyor. Kendisi e, kleriklerin alanları vardır bu multiclasslar gibi ve kendisi bir trickster. Yani e, ne alem oluyordu burası? Hilekarlık alemi. Hilekarlık alemine dahil bir tane klerik oluyor. Yani yalan söyleme, işte tip değiştirme, kılık değiştirme, eziyet etme, insanları zehirleme, cart çurt. Shadowheart bunları siz bilmiyorsunuz ama en uzmanlığından birisi oluyor. Yani Shar için yapmayacağı şey yok. Yani anasının gözü oluyor.
Şimdi bunlar e, olaylar gelişirken, büyürken artık shar tamamen, shar, shar diyorum işte, Shadowheart tamamen büyüyor artık, yetişkinliğine geliyor ama her zaman gelirken de anasına babasına da eziyet ediyor sürekli Viconia içiyle. Dipnot, bunları her zaman yaparken ama Shadowheart insanı fıtratı değişmez derdim ya, ne kadar hafızası gitse de bir kısmı anasını babasını hatırlamasa da yaptığı bazı şeyler kötülük yaptıktan sonra içini kemiriyor. Ha, kemirip gidiyor, o ayrı mesele ama kemiriyor. Ne olduğunu anlamıyor. Şimdi kanon hikaye olmasına rağmen ne araştırmalarımda ne kitaplarda ne internette bulamadığım bir şey var. Bu belli değil. Bu Emperor'un olduğu Baldur's Gate üç oynayanlar bilenler küp vardı ya. Bu Shar Alp'lerin eline nereden geçildiği belli değil. Ve bunu Viconia devir, Viconia devirde bu ve bu Viconia devir ve Shar'a işte Shar'a diyorum işte sürekli ya. Shadowheart'a veriyor ve Shar da diyor ki Viconia deviri bunu vereceksiniz diyor buna. Sonra işte benim tapınağıma gel- geleceksiniz diyor. İşte Shadowheart Shar'ın tapınağına gidiyor. Diyor ki sana işte bizzat tanrı olarak bir görev vereceğim diyor. Gauntlet of Shar. Buraya gideceksin diyor. Benim testlerimden geçeceksin diyor. Orada işte bu küple gittikten sonra oradaki testleri geç, geçirdikten sonra da Baldur's Gate şehrine geleceksin diyor. Bunları yaparsan diyor benim en sevdiğim işte kulum olacaksın diyor. Sana bütün güçlerimi vereceğim diyor. Seni ödüllendireceğim diyor. Shadowheart'ın da çok hoşuna gidiyor. Ama bu çok önemli bir görev diyor. Senin hafızanı alacağım diyor. Çünkü eğer hafızanı almazsam diyor başına gelirse yakalanırsa diyor işte işte buradaki işte arkadaşların ölür, cartlar ölür, curtlar ölür diye Shadowheart'ın bütün hafızasını alıyor. Shadowheart'ın tek bildiği şey artık shar, görevi, shar, görevi. Başka hiçbir şey bilmiyor. Burada kendi dipnot bir tane arkadaşı var Nocturne diye bir tane tiefling kız. Ne zaman bu işte bu eğitimler, cartlar, curtlar olsa bunun hep böyle mağaralara kaçıp beraber vakit geçirirlerdi, eğlenirdi. Tek eğlendiği hafı, hatıra olarak aklında bu kız var. Ve Shadowheart gerçekten bu küple birlikte hafızasını Shar'a emanet ediyor ve yolculuğa çıkıyor. Yolculuğa çıkmışken de Baldur's Gate şehri tarafından yakalanıyor. Shadowheart bir half elf, tekrar söyleyeyim. Yani yarı elf yarı insan, babası gibi. Burada yakalandıktan sonra kanon gereği bazı insanlarla birlikte buradan kurtuluyorlar. Yolculuğuna devam ediyor. Yolculuğunda bir sürü başına şeyler geliyor. Bir sürü olaylar geliyor. İyiliği görüyor, kötülüğü görüyor. Shar'ın rahibesi olduğu için böyle çok gizemli takılı insanlara bir şey söylemiyor. Ama bir yandan da o içini kemiren bir şey var ya. Bir yandan da bir şey anlatmak istiyor ve böylece oradaki ana hikayede kahramanımızın ismi yazılacak. Ona sürekli kahramanımız ona bir şeyler güvendikçe, gözüne girdikçe isteyerek bir şeyler söylüyor. Artık tutamıyor kendini. Ve böylece Shar'ın rahibesi olduğunu söylüyor. Grup arkadaşları zaten böyle bir yadırgıyor. Çünkü Shar gerçekten çok kötü bir tanrıça.
Ama her şeye rağmen Shadowheart'ı seviyorlar ve yol devam ediyor. Ve bu olaylar olurken işte Ketheric Thorm'un da e, Shar'ın aslında gerçekten gitmek istediği yerde olduğunu öğreniyorlar. İşte aradığı şeyin o esnadaki grup ve işte Shar'ın Gauntlet olan yerilen tapınağa gidiyorlar. Ketheric Thorm'un yaptırdığı. İşte burada hafızalarını geri al, hafızasını geri almak istiyor Shar ve böylece arkadaşları yola çıkıyor ve buraya gittiğinde de e, yapması gereken şey bütün işte olayları geçtikten sonra, sınavları geçtikten sonra Dame diye bir tane Aasimar olduğunu görüyor. Bunu normalde kusur, yani sorgusuz sualsiz öldürecek. Ama bu yolculuğu boyunda bir sürü olaylar oluyor. İşte Shar'la ilgili bir etkileşime geçtiğinde eli acıyor. Hatırlatıcı canını yakıyor. Selûne heykeli gördüğünde canı yanıyor. Selûne'le ilgili bir şey olduğunda canı yanıyor. İşte tam böyle yolundan sapacakken sapmamak sapmak değil de yani Shar'ın önceliğini bir, yani görevini bir değil de başkasının olayını oraya koyduğu zaman hep böyle hatırlatıcı canını yakıyor ve bir şeyler olduğunu içten içe biliyor. Ve son anda tam bunu öldürecekken takım arkadaşı, yani o andaki ana karakterimiz, ismi hala yazılmadı kanonda. Ya bundan emin misin diyor ve Aelin de o esnada işte kurtlardan, ailesinden biraz bahsedince bir terslik olduğunu hissediyor ve son anda gerçekten öldürmekten vazgeçiyor Aylin'i. Aylin'i öldürdükten, öldürmeyi vazgeçtikten sonra Aylin de her şeyi dinleyeceğiz diyor bu olaylardan sonra ve Ketheric Thorm'un yanına gidiyorlar. Bu olaylar olurken gerçekte Shar buna çok sinirleniyor ve bütün iletişimi e, Shadowheart'la kesiyor. Shadowheart'ı kestikten sonra Shadowheart'ın bütün güçleri kesiliyor orada. Hiçbir şekilde büyü yapamıyor. Çünkü yani Shar'dan geldiği için bu güç. Ve takım arkadaşlarına ben sizi yavaşlatırım diyor ve o olayları arkadan sürekli geliyor. Yani müdahale olmuyor ayak bağlamak için. Bu olaylar bittikten sonra işte Ketheric Thorm yenildikten sonra vesaire vesaire bir şekilde Baldur's Gate şehrine gidiyorlar. Baldur's Gate şehrinde e, bu işte bu elindeki küp vesaire vesaire bunlar gitmeden önce de bir Aylin'le konuşuyor. Aylin buna gerçekten olayları anlatıyor. İşte kurtlardan işte niye korktuğunu, çünkü Asimarların bazı güçleri var. İnsanın kalbini, yüreğini, Asimar değil de daha doğrusu işte o işte Tanrı çocuğu olduğu için bazı güçleri var. Her olayı anlatıyor ve bunu artık çok mantıklı geliyor. İşte kandırıldığını düşünüyor vesaire vesaire. Canı yanmasına rağmen hepsi dinliyor ve bütün olayları öğreniyor. Ve içinde böyle bir intikam, bir aile, işte ailesini merak ediyor, cart curt curt oluyor ve gerçekten oraya gitmek istiyor artık. Zaten görevleri ya da değil, zaten oraya gidecekti. Bir şekilde oraya gidiyor ve oraya gittiğinde işte Viconia Devir'le karşılaşıyor. Viconia Devir bunu öldürmek istiyor. İşte ya da bize verilmesi gerektiğini düşünüyor. Oradaki işte hikaye gereği sen Viconia Devir'le kapışıyorsun. Olaylar bitiyor ve Shadowheart orada ailesiyle karşılaşıyor. Şimdi olay şimdi şöyle bir olay var. Sonuna geliyoruz.
Bu Cleric Shadowheart normalde e, bir cleric gücüne sahip değildi ve Shar'a bir dua etti, bir yemin etti, bir güç istedi ve Shar da buna verdi. Ve buna verdiği zaman da annesi ve babası üzerinden bir lanet olarak buna yerleştirdi eline. Yani sen Shadow, Shar'la gücünü kesersen anasının babası ölüyor, ölecek. Şimdi orada Shar bizzat artık görünüyor. Buna söylüyor yani, sesleniyor. Sen benim işte, sende öyle bir potansiyel var ki diyor. Sen benim işte Dark Justice'ım olabilirsin. Yani karanlık yargıcım olabilirsin. Benim en güçlü müridim olabilirsin. Yalnızca bana inanman lazım, güvenmen lazım diyor. Ve bunun için ananı babanı öldür diyor. Ama Shar, Shar diyorum ama Shadowheart bunu tabii ki de reddediyor. Ama ailesi de biliyor ki, kendisi de biliyor ki bunu yap işte o anda bir şey olacağını biliyor çünkü ve Shar diyor ki eğer anneni babanı öldürmezsen diyor, e, bana beni seçmek zorundasın diyor. Beni de seçmezsen diyor onlar ölür diyor. Her zaman elinde olan bir şey var diyor. Benim işte simgemi taşıyorsun diyor. Bana bir söz verdin, yemin ettin diyor. Orada o yüzden kıkır kıkır sonra sessizlik oluyor işte. Zaten orada işte Shar, Shar gidiyor. Zaten bir tek bunu Shadowheart duyuyor. Anasıyla babasıyla muhabbet ettikten sonra ismini öğreniyor. Genevieve Hallowheart olduğunu öğreniyor. Soy ismini öğreniyor. Ağlaşıyorlar, işte sarılıyorlar vesaire vesaire. Ve ailesi diyor ki biz artık hani senin ilerlemeni istiyoruz. Biz yapabileceğimizi yaptık. Çok ağlaşıyorlar. Çünkü ben sana nasıl işkence ettim vesaire vesaire. Ama o kadar çok seviyorlar ki kızlarını ve Selune'ye o kadar çok bağlılar ki Selune Shadowheart kararını verdikten sonra bir wisp olarak, bir baloncuk küçük cinler olarak, çünkü Selune'ye inananlar Selune'nin yanına öyle çekilir hikayelerde. <coughs> Ve oradan onlar Selune'nin yanına giderken Shadowheart da artık yeni Selune'nin rahibi oluyor. Anasının babasının yolundan ilerliyor ve hikaye buradan devam ediyor. Shadowheart'ın kanon hikayesi bu kadar. Bundan ekstra başka hiçbir şey yok. Niye herkes bu kadar Shadowheart'ı merak etti? Mutlaka yorumlarda yazsın. Ne kadar güzel hikayeler vardı. Kimse onlara oy vermemiş. Herkes Shadowheart istemiş. Yorumlarda birazcık sohbet ederiz. Benden bu kadar. Artık birazcık F R P oynamak için ben birazcık kuralları, kralları anlatacağım. Herkes kendini hazırlasın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.